Merhabalar. Bugün Habibe Hocam'la beraber Ramazan ayında öğrencilerimizin ders çalışma günlük hayatlarını düzenleme ile ilgili bir rehberlik konuşması yapacağız. Hocam, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk hocam.
Ramazan ayı içerisinde öğrencilerimize bazı tavsiyeler verelim. Ramazan ayında zaman yönetimi nasıl yapılması lazım? Ders çalışma ile ilgili zaman ayarlaması nasıl olması lazım? Uyku düzeni nasıl olması lazım gibi. Yani neler söylenebilir burada? Tabii, e, tabii burada herkesin kendine ait bir düzeni yine olacaktır ancak burada hani olması gereken şeyler vardır. İlla ki hani olmazsa olmazlarımız vardır. Öğrencilerin bazı e, saatlerde bazı şeylere dikkat etmesi gerekiyordur. Mümkün mertebe e, onu yapmaya gayret etmesi gerekiyordur. Bunlarla ilgili var mı söylemek istediğiniz?
Ee, özellikle şundan bahsetmek istiyorum. Ee, Ramazan'da tabii oruç tutmak isteyen öğrencilerimiz var. Onlar ders çalışırken nelere... Şimdi e, iftar ve sahur aralığını çok iyi değerlendirmemiz lazım. İftardan sonra, yani saat sekiz gibi iftarımızı yaptık. E, iftarda dikkat etmemiz gereken şey aşırı hani bir besin yüklemekten kaçınmamız lazım vücudumuza.
Ağır bir yemek yemememiz lazım.
Evet, ağır yemeklerden kaçınmamız lazım. Tabii ki o an hani ilk günlerde <laughs> zor olacaktır bu. Çünkü hani bir anda vücudun buna alışması ilk hafta biraz zor olacaktır. Ama alıştıktan sonra da o süreç zaten güzel bir şekilde devam edecektir. Saat sekizde ezan okunduktan sonra yemeğimizi yemeye başladık. Yani ortalama saat sekiz gibi iftarımızı yaptık. Saat ona kadar aslında hani yemeği yedik, işte orada anneye babaya yardım edelim sofranın kaldırması noktasında. Orada biraz hareket etmiş oluruz. Çayımızı içtik, biraz daha rahatladık. Tamam, artık hani bir doygunluğa da ulaştık. Ondan sonra ders çalışmaya başlayabiliriz. Bu süreçte hani iftardan sonra daha çok e, konu eksiğimiz varsa e, bu konular üzerinden çalışma yapabiliriz. Ya da benim çok ciddi bir konu eksiğim yok, e, deneme çözmem gerekiyor diyorsak burada deneme çözmeye başlayabiliriz. Örneğin saat on gibi deneme çözmeye başladığımızda on iki gibi deneme çözme işi bitecektir. E, daha sonrasında eğer siz gece ders çalışmaya alışık bir öğrenciyseniz, ki şu anda okulların tatil edilmesiyle birlikte çocuklar genellikle geceleri ders çalışmayı daha çok seviyorlar. Hani biraz daha ev daha sakin oluyor. Burada sahur saatine kadar ders çalışabilirsiniz ama onu iyi planlamak lazım. Deneme çözmek isteyen öğrenciler denemeyi çözdükten sonra da yine bir yarım saatlik bir ara verip denemenin kontrolleri yapılıp oradaki yapamadığımız soruların konularını dinleyip ya da konularını tekrar edip ondan sonra soru çözümüyle geçirebiliriz.
<clears throat> Burada da çok fazla da abartmamak lazım. Yani ortalama saat üçe kadar bir çalışma yeterli olacaktır. Saat üçten sonra işte, e, sahurumuzu yapıp o şekilde yatabiliriz. Ee, sabah kalkışımız da önemli. Eğer biz işte saat üçe kadar ders çalıştık ve ben saat on ikiye kadar yatayım devam edeyim dersek bu yine, e, ya-, yaşam döngüsünü o zaman doğru planlayamamamıza neden olur. Ee, saat üç buçuk dört gibi yattığımızda en geç saat on bir gibi uyanmış olmamız lazım. <clears throat> Kalktıktan sonra muhakkak yani okulumuzda ya da kursumuzda online derslerimiz başlayacaktır. Bizler de programları o şekilde zaten, e, düzenliyoruz. Online derslerimize girebiliriz. Ee, saat işte on bir on ikiden sonra online derslerimize gireriz. Online dersler bittikten sonra yine biraz dinlenip, e, anlatılan konularla ilgili eksiklerimiz var mı? Tam olarak öğrenilmiş mi bunlar? E, bununla ilgili soru çözümleri yapabiliriz. E, soru çözümleri yaptıktan sonra tabii ki saat biraz daha geç olacak. Hani, e, saat dört beş gibi olacak. Hani ufak ufak açlık da bastırmaya başlayacak. Ama bir yandan derste çalışmamız lazım. Eksik olduğumuz yerler de var. Tekrardan bir dinlenme yapıp daha sonrasında video anlatım, e, bu sürede dinleyebiliriz. Neden? E, çünkü, e, artık bir hani karnımız acıkmaya başladı, e, biraz yorulmaya başladı. Çünkü gece de güzel ders çalıştık. E, gündüz derslerimize girdik, online derslerimize girdik, tekrarlarımızı yaptık. E, ufak yorulmaya başladık. Orada işte video ders anlatımlarında biraz daha hani sesli, sizin yani öğrencinin değil de daha çok işte videoda anlatan öğretmenin aktif olduğu, bizim sadece dinlemekle, e, geçirdiğimiz bir, e, çalışma olabilir. E, bu süreçte kitap okumaktan keyif alan öğrenciler kitap okuyabilirler. E, çünkü biliyorsunuz ki paragraf sorularını çözmek için sadece, e, paragraf çözmek yeterli değil. Bunun yanı sıra kitap da okumamız lazım. E, kitap okumayla geçirebiliriz. E, daha sonrasında, e, saat işte yedi gibi olduğunda <clears throat> anneye babaya yardım. Ben sürekli bunu söylüyorum <laughs> e, çocuklara ama yani çünkü vücudun hareket etmesi lazım.
Hı hı.
Hep aynı şekilde, e, olmak, yani sürekli ders çalışmanız zaten mümkün değil. E, bir de Ramazan'da zaten hani, e, açlık da var. Hani, e, zaten normalde <laughs> biraz daha zordu.
Hı hı.
E, şimdi Ramazan'la birlikte biraz daha sıkıntı yaşayabiliriz. Ama, e, hani şöyle söyleyeyim, bu ayın da, e, nasıl diyeyim o maneviyatından faydalanıp, e, biraz daha hem ruhumuzu dinlendirmek hem de yanında çalışmayı sağlamak verimli olacaktır. O iftar hazırlıklarıyla birlikte aslında o günü tekrardan, e, bitirmiş oluyoruz. Hani böyle bir çalışma yapılabilir. E, şu da var, e, bazı öğrencilerimizden mesela şu da geliyor. İşte hocam ben hani genel olarak çocuklar işte gece ders çalışayım, sahura kadar çalışayım diyorlar. Tamam, şimdi buna bir örnek verdik. Bazı öğrenciler diyor ki hocam ben o kadar geç saate kadar ders Peki ben ne yapmalıyım? Eee, o öğrenci için şöyle bir öneride bulunabiliriz. Eee, iftar saati oldu. Yine aynı şekilde, eee, beslenmemize dikkat ettik, yemeğimizi yedik, dinlendik, derslerimizi çalıştık. Saat on iki gibi yatabilirsin. Eee, daha sonra sahur vaktine yakın, o sırada hani işte ailelerimizden tabii ki, eee, bunun iznini istemek lazım. Hani ben yatıyorum, sahur vaktinde işte anne baba beni kaldırır mısınız? E, sahurumuzu yaptık. Sahurumuzu yaptıktan sonra hani işte benim karnım tok, biraz daha o saatlerde belki bir çalışma yapabilirim diyebiliriz. Çünkü orada bir üç dört saatlik bir uyuduk zaten. E, sahurdan sonra bir iki saat ders çalışıp sonra biraz daha dinlenip sonra online derslere geçebiliriz. Hani burada birazcık öğrencinin kendini tanıması, hangi saatlerde daha verimli çalışabiliyorum, öncelikle buna karar vermesi lazım. Ha, bu nasıl olacaktır? Bu, e, şimdi Perşembe, e, gecesi itibariyle hani sahura kalkacağız. Daha sonra Cuma günü itibariyle oruç tutmaya başlayacağız. Orada belki bir, bir iki gün, e, deneyebiliriz. Hani işte sahura kadar çalışmayı deneyebiliriz. İşte, e, saat on iki gibi yatıp, sahurda kalkıp, sahuru yapıp, yatıp o şekilde bir çalışmayı deneyebiliriz. Yani en idealini bulabilmek için bir iki gün kendimize izin vermemiz lazım. Ha, burada moral motivasyon çok önemli. Ya yapamadım, olmadı, e, demek yerine nasıl yapabilirim? Orada bir alternatifler, çözümler üretebiliriz diye düşünüyorum.
Şimdi burada tabii ki uyku düzenlerinden de bahsedelim. Şimdi beslenme düzeninden bahsettik.
Evet.
E, ders çalışma ile ilgili e, zaman ayarlamasından falan bahsettik tabii ki. Ancak burada dikkat edilmesi gereken, hani olmazsa olmaz dedik ya, e, bir husus var, o da uyku düzenlemesi. Saat, bazı saatlerde uyumak çok e, sağlık açısından uygun olmayabiliyor.
Evet.
Bazı saatlerde uyumaksa sağlığımız açısından çok faydalı olduğu biliniyor. Bilimsel olarak da ispatlanmış, artı dinimizin de söylemiş olduğu, e, bazı önermiş olduğu şeyler var tabii bu konuda. Biraz o konuyla alakalı öğrencilerimize de ailelerimize de biraz bilgi vermeye çalışalım. Şimdi gece uykusu zaten biliniyor. Yatsın e, zamanından itibaren başlayıp sabah zamanına kadar e, devam eden, gün doğumuna kadar devam eden bölüm zaten e, söylenir. Orası dinlenmeye ayrılan zamandır.
Evet.
E, bilim,
Bilimsel olarak da bu saat on ikiden sonra melatonin hormonunun salgılanmaya başlaması, e, en ideal uykunun olduğu dönem.
evet. Tabii o, o bölümde vücudun belli bir metabolizma hızına sahip olması lazım. Ee, tabii burada şimdi uyku düzeni bu yatsı zamanından sabah zamanına kadar, gün doğumuna kadar süren sürenin dışında insanlar uyuyabiliyorlar. Mesela e, saat beşte güneş doğuyorsa ondan sonrasında uyku devam ediyor. Peki bunun etkisi ne olur? Öğle vaktinde yapılan bir uyku var. Bunun etkisi ne olur? Öğleden sonra akşama kadar olan kısımda yapılan bir uyku var. Buradaki etki ne olur? Şimdi günü bu şekilde üçe bölüp gece uykusu dışında kalan zamanı üçe bölüp bu bölgelerde uyuduğumuzda neler oluyor? Bunu biraz bahsedelim.
Evet.
Sabah zamanında, e, sabah gün doğduktan sonra başlayan uykuya, yapılan uykuya gaylule denmiş ve bu e, zaman diliminde yapılan uykuyla beraber e, derler ki bir din adamları derler ki e, günün bereketinden gün orada başlamıştır ve artık e, yani bitkiler gece e, solunum yaparlar, oksijen tüketip e, karbondioksit salarlar.
Evet.
Gündüz güneş ışığı gelmeye başlayınca e, nedir? Karbondioksit alıp oksijen üretirler. Dolayısıyla gün bu şekilde başlar. E, aynı şekilde e, insanların da güne başladıkları zaman güneşin doğduğu zaman olarak değerlendirilmesi gerekir aslında. Biz burada uyumaya devam edersek o yüzden derler ki günün bereketinden, yani güne geç başladığın için günün bereketinden istifade edemezsin. Hani büyüklerimiz de derler ya, e, dükkanı erken açalım ve dükkanın bereketi kaçmasın.
Evet, erken kalkan yol alır.
Tabii hep bunlar atalarımızın sözleri.
<chuckles> Evet.
Bunlar e, tabii bilinen, e, tatbik edilen şeyler, e, denenen şeyler. E, bu uyku bu şekilde bilinmeli yani. Eğer öğrencilerimiz dikkat edebilirlerse buna dikkat etsinler diye söyleyebiliriz. İkinci husus kaylule vakti, öğle zamanında yapılan uykudur. Saat on iki gibi başlayıp bir buçuk iki arasına kadar süren uykudur. Orada yapılan bir saatlik uyku e, dört saate bedel olur. Yani biz diyelim ki yarım saat uyuduk, iki saat uyumuş gibi bir dinlenme hissedebiliriz. Bunun tam tersi mesela sabah e, gaylule vakti dediğimiz, sabah uykusu dediğimiz o uyku düzeninde de şöyle bir şey olur. Mesela herkesin başına gelmiştir. E, saat sekize telefonumuzun alarmını kurarız. Kalkarız aslında ama bir erteleriz ya hani muhakkak.
Evet.
Bir hani e, bir alarmı iptal edip de tekrar bir beş dakika uyuyayım diye yattığımızda e, bir bakarız saat dokuz olmuş. Yani sekizde kalktık, erteledik, dokuz olmuş. Bu ben beş dakika uyudum deriz yani. O nedendir?
Farkında olmuyoruz o uykunun.
Farkında olmuyoruz. Şu yüzden e, kaliteli bir uyku olmuyor bizim için.
Evet.
E, yani bir saat uyuyorsun ama sanki beş dakika on dakika uyumuş gibi bir dinlenme veriyor sana.
Evet.
Uyuma daha iyi. Yani dolayısıyla hem orada bir saatini harcıyorsun ama hiçbir faydasını görmüş gibi oluyorsun yani.
Evet. Evet.
Orada e, yani bizim güne başlamak için belli bir enerji olması lazım. Yani orada kendini silkeleyip kalkmanızda fayda var yani açıkçası. Öğle uykusundaysa dedik ki az önce de bir saatlik uyku sanki dört saatlik uyumuş gibi dinlenme verir insan vücuduna. Burada ne demek istiyoruz? İşte bir on beş dakika uyuduğumuz zaman bir saate tekabül ediyor bu. Dinlenme yapıyoruz ve burada eğer oruç tutuyorsak da öğle uykusu yaşadığımız zaman bir saat uyuduğumuzda hem dört saatlik uykuya bedel bir dinlenme elde ediyoruz hem de Düşük bir metabolizma hızımız olduğu için de e, enerjimizi ideal kullanmış oluyoruz. Yani güne iki, günü ikiye bölmüş gibi bir şey oluyor.
Hı hı.
O yüzden de hem dinimizce hem de bilim adamları tarafından tavsiye edilen bir uykudur bu.
Evet, ona hocam şey diyoruz değil mi? Böyle bir hani şekerleme yaptım falan.
Şekerleme, siesta derler mesela diğer yerlerde.
Siesta.
Mesela Japonya'da bu e, ilk öğretim çağında, anaokulunda, ilk öğretimde zorunludur bu mesela.
Evet.
E, öğle uykusu dediğimiz, e, hatta bununla ilgili fotoğraflar falan vardır. Öğrenciler sıralara e, yatarlar, her sıraya bir öğrenci, küçükler zaten.
Evet.
Her sıraya bir öğrenciye gelecek şekilde e, bu şekilde böyle yatar uyurlar. Bir saat, iki saat neyse orada hani.
Hı hı.
E, öğle uykusunu muhakkak öğrenciler yaşarlar orada ki e, faydası olduğu bilindiği için Japonya buna mesela çok dikkat eder yani.
Evet.
E, üçüncü husus ise e, feylule zamanıdır. Bu öğleden sonra ikindide başlayıp ikindiye gibi başlayıp akşama kadar süren zamandır. Bu zaman diliminde uyumak e, çok uygun görülmez. E, çünkü orada insan vücudunun biyolojik açısından, biyolojik açıdan e, salgılanan hormonlardan da olabilir. E, dinimizce de uygun görülmeyişinin muhakkak bir bilimsel açıklaması oluyor zaten.
Bunun bilimsel açıklaması hatta güneş ışınlarının orada artık hani geliş açısı hani, e, gün bitmeye başlıyor. Ondan dolayı olduğunu söylüyorlar.
Tabii bizim de hormonal olarak da biraz farklı e, salgılama durumumuz olabilir.
Hı hı.
Artık e, günün sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Hı hı.
Artık hava kararmaya başlıyor. Yani şöyle bir şey var.
Evet.
Sen uyumaya başlıyorsun saat atıyorum beşte. Akşam saat sekizde kalkıyorsun. Hava kararmış. Ben gündüz müydü, gece miydi bir zaman karmaşası yaşıyorsun orada.
Evet. Karmaşası yaşıyoruz.
E, bu konuda hatta büyükler, büyüklerimiz derler ki aklın bile gidebilir derler.
Evet.
Hani e, hani akli dengeni bile yitirebileceğin kadar tehlikeli bir zaman aslında. O saat dilimindeki uyku o kadar tehlikelidir.
Evet.
E, o yüzden de mümkün mertebe hani bu özellikle Ramazan ayında dikkat edilmesi gerekir deriz. Neden? Çünkü iftara doğru iyice yorgunluk çöker ve iftara kadar bir uyuyayım falan deriz böyle. Hani saat altı gibi falan hani biraz uyuyayım bir kestireyim falan deriz.
Hı hı.
Kesinlikle olmaması gereken şeyler.
Orada biraz aslında şey yapılabilir.
Orada
Hani, e, çocuklar ister istemez hani, e, belli bir çalışma yaptılar, ders çalışıyorlar, yoruldular. Hani biraz daha, e, uyku pasif bir dinlenme ama biz onu aktif dinlenme olarak hani kitap okuyarak geçirebiliriz. Biraz daha aktif dinlenme sağlayabiliriz hani uyumamak adına.
kitap okuya, kitap okumak şimdi e, oturarak yapılan işler uykuyu getirir aslında. Bizim köyde söylerlerdi bunu mesela, çobanlar söylemişlerdir. Büyük çobanlar, yani usta çobanlar çıraklara söyler, çocuklarına falan söylerler köyde bizim.
Hı hı.
E derler ki çoban ne yapar mesela? Sürü var.
Hı hı.
Çoban başında hani koyunlara bakıyor yani, değil mi? Böyle bir şey.
Evet.
Şimdi e, Dikilme, oturursun. Oturma, uzanırsın. Uzanma, uyursun.
<chuckles>
Uyursan sürüye <laughs> Allah'a emanet yani. Yani kurt mu geldi, biri mi çaldı belli değil yani.
Evet.
Şimdi o yüzden e, bizim e, yani dikilme, oturursun, oturma, uzanırsın, uzanma, uyursun, bu, bu şekilde.
Evet.
Mesela şimdi uzandın, televizyon izliyorsun diyelim ki, uyumaya hazır bir pozisyon. Ya da uzandın, telefonla oynuyorsun ya da ne bileyim başka bir şeyle uğraşıyorsun, kitap okuyorsun vesaire.
Evet.
Uyumaya meyilli bir pozisyondasın. Dolayısıyla daha hareketli işler yapmamız daha uygun olabilir. Mesela evde tabii iftar hazırlığı, aynen ha.
Bu da iftar hazırlıkları yapalım.
İftar hazırlığı olabilir.
<chuckles>
Ee, ne bileyim hani eğer site içerisinde oturuyorsak site etrafında bir tur atmak gibi bir şey olabilir.
Yeni tatlar keşfedelim. <chuckles> Evet.
Ee, işte e, spor yapmak olabilir evin içerisinde. Spor yapmak olabilir, hareketli bir şey yapmak olabilir. Yani orada uykumuzu açacak bir şeylerle uğraşmakta fayda var diyebiliriz. Mümkün mertebe iftarı geçirdikten sonra oturmayalım. Yani zaten o uykum, uykumuz geldiyse bir buçuk iki saat direnip iftardan sonra uyu- uyumaya başlamak daha faydalıdır. Çünkü zaten tavsiye edilen uyku zamanına yaklaşmışızdır, gelmişizdir.
Evet.
Dolayısıyla da o zaman dilimine uykumuzu saklamak daha faydalı olur. Zaten saat dokuz buçuk on gibi atıyorum uyuduğumuz zaman.
Ya, zaten yemek yedikten sonra biraz uyku da açılmış oluyor. Aslında orada açlığın bastırmasıyla birlikte biraz daha uyku gelmeye başlıyor.
Evet. Evet.
Hani, orada yemek, eee, yedikten sonra, o beslenmeyi sağladıktan sonra, işte, eee, en başında da dediğimiz gibi aşırı yağlı yiyeceklerden, gazlı içeceklerden, hani, biraz daha, eee, kaçınıp daha, hani, biraz daha sağlıklı bir şekilde beslenip, hani, orada çayımızı kahvemizi yudumladıktan sonra zaten, hani, bir sohbet ortamı oluşuyor aileyle birlikte.
Hı hı.
Orada zaten uyku açılıyor. Biz de o yüzden <chuckles> Evet, evet.
Tabii ağız açıldığı için <laughs> uyuyup ne yapacağız diye söylüyoruz o zaman da yani.
Ondan sonrasında çalışmaya başlayabiliriz.
Ağız açık zaten. Niye niye uyuyalım yani falan.
Hani, o özellikle, hani, benim başında da söylediğim gibi, hani, o iftar ve sahur saati arasında, e, şimdi öğrencilerimiz biraz daha böyle bir gece çalışma, eee, özentisi de var çocuklarda. Hani, herkes atıyor, ben çalışıyorum ya falan. Saat mesela öğrenciler fotoğraf atıyorlar. Orada bu Instagram'da falan saat belirtme yerleri var ya hocam. Orada mesela diyor ki hocam saat iki bak ben hâlâ çalışıyorum, işte o anın görüntüsünü falan atılıyor.
Hı hı. E ama şu var mesela, saat on iki hala uyuyorsun yani. E şimdi bir de böyle bir şey var.
<laughs> Evet, orada, hani, dengeyi iyi sağlamak lazım. Eee, ben şuna inanıyorum, hani, her çocuk özeldir. Herkesin çalışma şekli birbirinden farklıdır. Hani, eee, parmak izi kadar farklıdır diyorlar her çocuğun öğrenme stili.
Hı hı.
E, o yüzden kendimize en uygun olanı bulmamız gerekiyor. Biz burada genel hatlarıyla bahsettik. Hani, nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hani, oruç tutmak istiyorum ama ders çalışmayı da daha faydalı hâle nasıl getirebilirim? İşte, hani, az önce bahsettiğimiz önerileri hangisi sana uygunsa o şekilde değerlendirip, eee, çalışma yapabilirsin. Hani, Ramazan geldi ben yatayım, tamam bir ay çalışmayacağım gibi bir durum söz konusu değil.
E tabii. Tabii.
Ben her zaman şunu savunuyorum.
Hatta şöyle e,
Eee, Yani her şey düzelip eski hayatımıza devam ettiğimizde geride kalmamak amacıyla bu sınav maratonundan kopmadan çalışmaya devam etmemiz lazım.
Evet. Hatta bununla ilgili Ramazan ayına özel bir kamp programı bile düzenlenebilir. Biz de bununla ilgili öğrencilerimize Ramazan ayı için bir kamp düzenledik. otuz günlük bir süreçte öğrencilerimiz için en önemli, en güzel, en de öğrenciyi çok da yıpratmayacak şekilde düzenli, disiplinli bir program olacak. Yani günlük üç dört saatlik çalışmayla neleri başarabileceğini, neleri ne kadar ileri seviyeye getirebileceğini hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz. Ee, yani bayram ile ilgili de inşallah deneme sınavlarında da öğrencilerimiz de şunu görecekler. De, Ramazan ayı sonuna geldiğinde, bu kamp dönemi bitirildiğinde çifte bayram yaşayacak öğrencilerimiz de yani.
İnşallah hocam.
Ee, inşallah bütün derdimiz, niyetimiz e, öğrencilerin bu süreçten olumsuz etkilenmemeleri. Ee, Ramazan ayı hayırlı bir aydır. Ee, on bir ayın sultanıdır, kutsanmıştır. Ee, çok kıymetlidir, çok değerlidir. Ee, e, bu aydan en güzel şekilde hem e, dini olarak hem manevi olarak hem de e, derslerimiz açısından akademik olarak da olumlu ayrılalım inşallah.
Manevi olarak.
E, çifte bayram dediğimiz şey de bu zaten. Yani e, hem Ramazan ayının feyzinden faydalanalım hem de e, derslerimizle alakalı da e, zirveye doğru tırmanalım inşallah. Derdimiz de bu. Programımızı yapmamızın sebebi de bu. Uyku problemi yaşamamamıza, yaşamamak için yaptığımız konuşmalar da bu yüzden.
Hı.
Beslenme açısından dediğimiz şey hep sağlık yani. Bunun içerisinde hep sağlıklı şeylerden bahsediyoruz.
Evet.
Beslenme düzeni, uyku düzeni, bunlar insan sağlığına olumlu gelen şeyleri dile getirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla burada da ne yapmamız lazım? Öğrencilerimize gerekli gördüğümüz uyarıları bunu yapıyoruz zaten. Ve e, inşallah uyulduğu zaman da e, etkisini olumlu olarak da göreceğiz. E, mümkün mertebe e, kopmamak lazım, mücadele etmek lazım. Evet, eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Yok hocam, her şeyi söyledik zaten. Hani çalışma düzeninden, uyku düzeninden bahsettik. Hani Ramazan ayında özellikle çocukların merak ettiği şeyler bunlardı. Ve bunların hepsinden de bahsettik. Umarım faydalı olabilmişizdir. Ee, tekrar öğrencilerimizin sormak istediği bir şey olursa zaten bize her şekilde ulaşabiliyorlar.
Tabii.
Ee, ulaşıp sorularını iletebilirler.
Hı hı.
Yine o doğrultuda gerekirse tekrardan videolar çekmeye devam edebiliriz. Ee, bu noktada elimizden geleni yapmaya her zaman açığız.
Evet, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ee, tekrar görüşmek üzere. İyi günler dileriz.
İyi günler.